Evet arkadaşlar, Monster bakımdan yeni gelmiş laptop. Bakın. Bakın nasıl da temizlenmiş. Tertemiz. Fanlarda sorun var dedim. Fanlar mükemmel derecede temizlenmiş. Şöyle göstereyim. Daha şurada da bir tane kırık vida var. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Şu anda hiç dokunmayacağım. Bakın normalde şöyle olması gerekiyor. Bakın etrafını çevrelemesi lazım. Bu ise yanlarda yok, kırık. Diğerlerini de göstereyim bakın. Hepsi tutuyor sağlam. Ama gördüğünüz gibi şu yandan bakın, normalde şu macunların da beyaz olması lazım. Bunları ben sürdüm. Fakat yenilemedikleri için ben ne sürdüysem o var. Laptopa hiçbir dokunuş yapmamışlar sağ olsunlar. Mükemmel yani, Monster bir numaraya bak. Bak bu GPU fanı, az kullanılan fan. Benim kirlettiğim halde duruyor yani. 3 aydır falan <clears throat> şey 4 ay mı 5 ay mı ne oldu? Sıfır laptopta yaşamadım. Başka sorun yok. Teşekkürler.